Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video ile birlikteyiz. Her gün oyun videoları atıyorduk. Bugün çok farklı bir video geldi. Bunun sebebi önümde duran bu kutunun içinde. Bugün benim için çok mutlu ve gurur verici bir gün. Hepinize sonsuz teşekkür ederim beni bugünlere getirdiğiniz için. Bundan sonra da vereceğiniz desteklere muhtacım. Bu videomuzun sebebi bu arkadaşlar, bugünkü videomuzun sebebi. YouTube yüz bin butonu. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün bu kutuyu beraber açacağız burada. Öncelikle arkadaşlar videomuzu, pardon kutumuzu açmadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Evet, şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açmaya başlayalım. Şöyle nasıl açacağız kutumuzu? Yavaş açalım, kırmayalım. Ha, buradan açıyoruz, evet. Evet, şöyle açtık. Evet. Şöyle bir şey çıktı içinden önce. Bir kart çıktı arkadaşlar. Ee, bakalım ne yazıyor bunda. Abone sayınızdaki bu dönüm noktası için öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Başarınızda pay sahibi olmaktan dolayı onur, onur duyuyor. Bu ödül sizin için Çarlak tarafından e, özenle incelendi ve paketlendi. Özenle paketlenmiş ve incelenmiş arkadaşlar ödülümüz. Şimdi içinden bu ne? Bu neymiş? Bu içinde böyle bir şey de çıktı. Bunu bilmiyoruz. Şimdi ödülümüzü çıkaralım arkadaşlar. Asıl ödülümüzü. Bu arkası. Şöyle önü. Kutusundan çıkaralım. Evet arkadaşlar. yüz bin abone butonumuz. Silver ödülümüz. Hepinize çok teşekkür ederim bunun için. Bunu bana kazandırdığınız için çok teşekkürler. Bakalım başka bir şey var mı? Ee, bir de böyle yazı çıktı. Bu yolculukta ne kadar ilerlediniz? Pardon, önce yüz bin abone. Bu yolculukta ne kadar ilerlediniz? Aboneleriniz her biri bir ışık yılı olsa Samanyolu'nun bir ucundan diğerine gidebilirsiniz. İşte başlangıçtan beri bu kadar gelişim gösterdiniz.
Biz de bugün sizinle YouTube'daki bu özel yolculuğunuzu kutlamaktan büyük heyecan duyuyoruz. Benzersiz bir fikrinizi, benzersiz fikrinizi ve tasarını, tarzınızı dünyada paylaşırken değerli bağlar kurup bir topluluk oluşturdunuz. Bu dönem, bu nedenle YouTube olarak size Silver ödülü gururla takdim eder, emeklerinizi ve olağanüstü başarılarınızı kutlarız. Bu inanılmaz dönüm noktası için sizi tebrik ediyor ve gelecekte de başarılarınızın devamını diliyoruz. Henüz tutkunuzu ve öz, özverinizi keşfetmemiş olan pek çok kullanıcı var. Kanalınıza yeni bir şeyler öğrenmek veya biraz gülmek için gelecek yepyeni bir kitle büyüyen topluluğunuzun size esin kaynağı olduğunu gibi sizin de onlara ilham vermenizi bekliyor. İleride yapacaklarınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Bu yolculuğunuzun her adımında her zaman yanınızda olacağız. Saygılarımızla. YouTube C E O'su. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın videolarımıza. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açın arkadaşlar. Ee, hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.